Bazen insanın hayatında öyle bir an gelir ki, her şey üstüne çöker gibi olur. Sanki dünya küçülür, senin iç dünyan daralır. Kalbinde tarif edemediğin bir ağırlık hissedersin. Anlatamazsın, taşıyamazsın ama bir türlü atamazsın da. Ve o anlarda kendi kendine sorarsın. Neden bu kadar yalnız hissediyorum? Neden dualarımın karşılığı gelmiyor? Ben nerede yanlış yaptım? Oysa İbn Arabi der ki, Allah seni unuttuğunda sessiz kalmaz. Sadece seni olgunlaştırdığı için konuşmaz. Yani bazen Tanrı'nın sessizliği bir ceza değil, bir hazırlıktır. Çünkü sen, o cevabı duymaya henüz hazır değilsindir. Kalbin hala kederle doludur. Ama o kederin içinde bir işaret vardır. Allah seni terk etmemiştir. Aksine seni seçmiştir. Seni dertle eğitiyor, seni güçlendiriyor, seni büyütüyor. Fark ettin mi hiç? Bazı acılar insanı susturur ama aynı zamanda arındırır. Bazı gözyaşları görünmez ama kalbi temizler. Ve bazı sessizlikler vardır ki, o sessizliğin derinliğinde Allah gizlidir. İbn Arabi'ye göre insanın en çok yaklaştığı an, secdede değil, derdinin ortasındadır. Çünkü tam o anda bütün benliğinle yetiş Allah'ım dersin. İşte o an, Allah kalbine ben buradayım diye fısıldar. Ama sen, o fısıltıyı hemen duyamazsın. Bugün bu videoda birlikte şunu anlamaya çalışacağız. Allah bizden hiç dert etmememizi değil, dertlerin içinde bile ona güvenmemizi ister. Videonun sonunda İbn Arabi'nin dertsiz kalp dediği o büyük sırrı paylaşacağım. Kalbi tamamen teslim olmuş bir insanın nasıl yeniden doğmuş gibi olduğunu birlikte göreceğiz. Hazırsan başlayalım. Bazen insanın içinde tanımlayamadığı bir boşluk olur. Ne kadar dua etse de, çabalasa da geçmeyen bir huzursuzluk. İşte İbn Arabi der ki, bu eksiklik hissi Allah'ın çağrısıdır. O seni kendine çağırıyor. Çünkü kalbe gelen her dert aslında bir konuşmadır, ilahi bir dildir. Ama çoğu insan bu dili duyamaz. Çünkü kulaklarını dünyanın gürültüsüne vermiştir. Dert sadece acı değildir. O, Tanrı'nın insanla konuştuğu en derin dildir. Bazen bir dost gider, bir kapı kapanır, bir iş bozulur. Sen neden diye sorarsın. Ama belki de o kapanan kapı, seni daha doğru bir kapıya yönlendirmek içindir. İbn Arabi bu durumu şöyle açıklar. Allah seni senden kurtarmak için bazen seni kırar. Bu cümle insanın içini sarsar. Çünkü biz huzuru sadece mutlulukta ararız. Oysa bazen en büyük huzur, bir kaybın ardından gelir. Çünkü kayıp, insanı diz çöktürür ve insan ancak diz çöktüğünde gerçekten yükselir. Bir düşün, en çok üzüldüğün olaylar seni nasıl değiştirdi? Birine kırıldın ama o kırgınlık sana sabrı öğretti. Bir şeyi kaybettin ama o kayıp, elindekilerin değerini anlamanı sağladı. Bu yüzden İbn Arabi der ki, her yara Allah'ın terbiyesidir.
Dert aslında bir armağandır. Ama bu armağanı sadece teslim olanlar açabilir. Teslim olmayan dertte boğulur. Teslim olan dertle büyür. İşin sırrı da tam burada gizlidir. Allah seni cezalandırmak için değil, sana yaklaşman için dert verir. Ama sen bu derdi bir yük olarak gördükçe onun altında ezilirsin. Oysa İbn Arabi'nin sözleriyle, dert, kulun kalbinde Allah'ın ismidir. O ismi taşıyan, Allah'a en yakın olandır. Bu gerçeği fark ettiğin an, dünya değişmez belki ama sen değişirsin. Ve o değişim, en büyük mucizedir. Çünkü artık dert seni yönetmez. Sen onu anlarsın, onun dilini çözersin. Ve kalbinin derinliklerinden bir ses yükselir. Korkma. Ben seninleyim. Bazen dua edersin, ağlarsın, kalbini dökersin ama gökyüzü sessizdir. Cevap gelmez. Sanki Allah seni duymuyormuş gibi hissedersin. Ama İbn Arabi der ki, Allah, kuluna en sessiz göründüğü anlarda en derin şekilde konuşur. O sessizlik bir reddediş değil, bir imtihanın fısıltısıdır. Allah seni duymuyormuş gibi görünse de, aslında seni dinliyordur. Sadece senin gerçekten duymayı öğrenmeni bekler. İnsan sabırsızdır, hemen ister. Dualarının bir an önce kabul olmasını diler. Oysa bazen gerçekleşmeyen dilekler, seni daha büyük bir kayıptan koruyordur. Sen Allah neden vermiyor dersin. Oysa o henüz zamanı değil diyordur. Bu, ilahi sessizliğin sırrıdır. Çünkü sessizlik bazen Tanrı'nın en merhametli cevabıdır. Bir anne düşün, çocuğu ağladığında her zaman hemen yanına gitmez. Bazen bekler. Çünkü bilir, çocuğu kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmelidir. İşte Allah da bazen ağlayışını duyar ama bekler. Çünkü senin güçlenmeni ister. Senin ona yaslanmayı öğrenmeni bekler. İbn Arabi şöyle der: Allah kalbini boşaltır ki kendi nuruyla doldurabilsin. Yani Allah'ın susması seni cezalandırmak için değil, kalbini dünyadan arındırmak içindir. Bu yüzden sessizlikten korkma. Çünkü bazen en yüksek sesle edilen dualar bile kalpten çıkmaz. Ama kalbinin derininden gelen sessiz bir nefes göklere ulaşır. Belki sen dua ettin ve karşılık alamadığını düşündün. Ama bil ki cevap çoktan verilmiştir. Sadece henüz fark edemedin. Çünkü o cevabı kulakla değil, kalple duyman gerekir. Ve kalp duyduğunda dünya aynı kalmaz. Sen bambaşka biri olursun. Bir an dur ve düşün. Uzun sessizliklerin ardından kalbinde nasıl bir yumuşama oldu? Beklemenin sonunda nasıl bir olgunluk doğdu? Acı geçtikten sonra içini saran o huzuru hatırlıyor musun? İşte bu, İbn Arabi'nin ilahi sessizlik dediği şeyin meyvesidir. O der ki, her suskunluk, kalpte bir ışık doğurur. O ışığı fark eden, karanlıktan artık korkmaz.
Çünkü sen, yalnız kaldığını sandığın o gecelerde aslında yeniden şekillendiriliyorsun. O sessizlik, seni sabra, teslimiyete ve derin bir güvene çağırıyor. Bazen Allah konuşmaz, çünkü senin susmanı ister. O sessizliğin içinde dönüşümün başlar. İnsan farkında olmadan bazen kendi huzurunun önüne geçer. Düşünsene, affetmediğin her kişi aslında kendi kalbine kapı kapatmaktır. Aklında sürekli döndürdüğün bir olay seni değil, sadece seni yakar. İbn Arabi'nin dediği gibi, dert eden kaderin önüne geçmek ister. Oysa bu, ilahi plana perde çekmektir. Dertlenmek, sadece üzülmek değildir. Yaradan'ın düzenine karışmaktır. Yani farkında olmadan ben daha iyi bilirim demektir. Oysa hiçbir kul, ilahi planın bütününü göremez. Bir şeyi sürekli dert ettiğinde zihnin meşgul olur, kalbinin içine Allah'ın nuru giremez. Kirli bir bardakta su nasıl bulanıksa, dertle dolu bir kalpte de huzur barınamaz. Peki neden bu kadar dert ederiz? Çünkü her şeyi kontrol etmek isteriz. Oysa İbn Arabi uyarır. Kontrol, teslimiyetin düşmanıdır. Ne kadar çok kontrol etmeye çalışırsan, teslim olmaktan o kadar uzaklaşırsın. Uzaklaştıkça da kaygı büyür, kalp daralır. Bir düşün. Hayatında seni en çok yoran anlar, her şeyi ben çözmeliyim dediğin anlar değil miydi? Ama bazı şeyler vardır ki, ne kadar uğraşırsan uğraş değişmez. Çünkü o, senin elinde değil, Allah'ın kudretindedir. İbn Arabi der ki, kulun kalbi, Allah'ın kudret eliyle şekillenir. Kendi elinle o şekle dokunursan kırarsın. Bu yüzden huzurumuzu kaybetmemizin nedeni olaylar değil, olaylara bakış biçimimizdir. Bırakmak istemediğimiz insanlar, unutmaktan korktuğumuz acılar, sanki borcumuzmuş gibi sarıldığımız geçmiş. Hepsi kalbimizi biraz daha sıkar. Kalp sıkıştıkça dua da zorlaşır. Çünkü dua sadece dilde değil, kalpte yankılanır. Kalp daraldığında dua yolunu bulamaz. Bu yüzden İbn Arabi şöyle der: Kalbini genişlet ki Rabbin oraya sığsın. Dert etmemek, umursamamak değildir, teslim olmaktır. Elinden geleni yapıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Ama bırakmak pes etmek değil, güvenmektir. Bir çocuk gibi düşün. Babasının elini tuttuğunda artık yönü düşünmez. Çünkü bilir ki o el nereye giderse gitsin, orası güvenlidir. Sen de Allah'a tutunduğunda hiçbir dert seni sarsamaz. İbn Arabi'nin son sözü ise her şeyi özetler. Kalbinde Allah varsa, dünya seni üzemez.
Çünkü o zaman anlarsın ki, dert etmek yalnızca kalbini değil, imanını da zayıflatır. Gerçek teslimiyet, neden dememeyi öğrenmektir. Bazen öyle bir an gelir ki, kelimeler boğazında düğümlenir. Duaların eksik kalır. İçinde bir fırtına kopar ama dilin susar. O an zannedersin ki Allah seni terk etti. Oysa İbn Arabi der ki, Allah kulunu sessizlikle terbiye eder. Çünkü sessizlik, sözden daha çok öğretir. Bu cümle, yüzyıllar ötesinden bize ulaşan bir sır gibidir. Çünkü bazen konuşmak kaçıştır ama susmak teslimiyettir. Allah, bir kula susmayı öğretiyorsa, ona duymayı da öğretmek istiyordur. İnsan yalnız sustuğunda duyar, kalbi sakinleştiğinde içindeki sesi hisseder. Ama modern insan hiç susmuyor. Sürekli konuşuyor, kendisiyle, korkularıyla, geçmişiyle. Oysa kalpteki gürültü, ilahi fısıltıyı bastırır. İbn Arabi der ki, kalbinde gürültü varsa, Allah'ın sesini duyamazsın. Dualar bazen cevapsız kalmaz. Sadece sen çok gürültülüsündür. Çünkü dua ederken bile kendi sesini dinlersin, Allah'ı değil. Bu yüzden o seni susturur. Seni yavaşlatır, yalnız bırakır, kırar. Ta ki kalbindeki ben sessizleşsin. Ve işte o anda bir huzur gelir. Hiçbir şey değişmemiştir ama içindeki fırtına diner. Sanki dünya durur. O sessizlik aslında ilahi bir terbiyedir. İbn Arabi buna kalbin eğitimi der. Kalp, Allah'ın aynasıdır. Gürültü o aynayı buğulandırır, der. Bu yüzden bazen dua edememek bile bir duadır. Çünkü o an, kelimeler olmadan bir iletişim başlar. Senin ruhunla Allah arasında. O sessiz anlarda Allah sana ben buradayım der. Ama sözle değil, hisle, varlıkla, huzurla. Bir daha düşün şimdi. Seni en çok değiştiren anlar hangileriydi? Bağırdığın mı, yoksa sustuğun mu? Kaybından sonra gelen o derin sessizlik seni nasıl olgunlaştırdı? Cevapsız sandığın dualar aslında içinde hangi bilgeliği büyüttü? Bir düşün. Belki de Allah seni cevapsız bırakmadı. Sadece sessizlikle eğitiyor. Çünkü söz kulağa ulaşır ama sessizlik doğrudan ruha dokunur. Bazen susarsın çünkü o, senin yerine kalbinin konuşmasını ister. Ve kalp konuşmaya başladığında artık kelimelere ihtiyaç kalmaz. İşte o an anlarsın. Sen sustuğunda aslında o anlatmaya başlamıştır. Sen beklerken o öğretir. Sen hiçbir şey söylemezken o seni şekillendirir. İbn Arabi der ki, susmak, Yaradan'a gösterilen en derin saygıdır. Çünkü susmak teslimiyetin saf halidir.
Dünyanın gürültüsü arasında kalbin sessizliğini koruyabilen, huzurun kapısını aralar. Çünkü Allah'ın seni susturduğu an, seni dönüştürmeye başladığı andır. Bazen insan bir noktaya gelir ki, geçmişin yükü ağır, geleceğin belirsizliği dayanılmaz olur. Tam o anda içinden bir ses yükselir, sessiz ama güçlü, Allah'ın sesi. Hiçbir şeyi dert etme, der o ses. Bu bir teselli değildir, bir hatırlatmadır. Çünkü her şey O'nun kontrolündedir. Senin sandığın karmaşa, O'nun kusursuz planının bir parçasıdır. Belki sana bazı kapılar kapandı ama bil ki aynı anda kalbinde yeni bir kapı açıldı. İbn Arabi şöyle der: Allah kulunu bazen vererek değil, alarak terbiye eder. Yani kayıplar aslında buluşların başlangıcıdır. Birini kaybettin ama sabrı buldun. Bir fırsatı yitirdin ama tevekkülü öğrendin. Bir dua cevapsız kaldı ama imanın derinleşti. Bu yüzden Allah'tan gelen hiçbir şey kayıp değildir. Dert etmek seni dünyaya bağlar ama bırakmak seni Allah'a yaklaştırır. Ve bir gün anlarsın ki, dert etmemek umursamamak değildir. Dert etmemek artık inanıyorum diyebilmektir. İbn Arabi'ye göre huzurun sırrı şudur: her şey ondandır diyebilmek. İyilik de kötülük de, kayıp da kazanç da, hepsi onun planının bir parçasıdır. Ve bu fark ediş, insanı özgür kılar. Bir gün bir müridi ona sormuş. Üstad, kalbim çok dolu. Ne yapmalıyım? İbn Arabi gülümsemiş ve şöyle demiş: Kalbini boşalt ki Allah oraya sığsın. İşte mesele budur. Kalbini korkudan, öfkeden, kontrol arzusundan arındırdığında Allah oraya yerleşir. Ve Allah oradaysa hiçbir fırtına seni yıkamaz. Belki şu anda hayatında bir şeyler ters gidiyor. Belki dualarına hala cevap alamadın. Ama unutma, bazen cevabın kendisi sessizliktir. Allah seni sessizlikle eğitir, çünkü o sessizlikte kendi sesini bulmanı ister. Bu yüzden bugün bir an dur. Derin bir nefes al ve içinden sessizce söyle. Artık hiçbir şeyi dert etmiyorum. Çünkü Allah bana yeter. Huzur, her şey yolundayken değil, her şeyin Allah'ın elinde olduğuna inandığında gelir. Ve eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bil ki bu rastlantı değil. Bu an, senin için yazıldı. Kalbini dinlendir, derin bir nefes al. Çünkü bir sonraki hikayede, İbn Arabi'nin kalbe dokunan başka bir sırrı seni bekliyor. Unutma, Allah bazen en sessiz anında konuşur.